Birer dakika sizlere Yani kendimizi ifade edelim.
Masada oturan kim abi? Milletvekili mi?
Sadece kendimizi.
Bilmiyorum abi.
Arkadaşlar, malum mahalli idareler seçimine gidiyoruz. Herhangi bir kademe başkanımızın istifasından dolayı o ilde veya ilçede bir yönetim kurulu değişikliğine gidiyoruz. Şöyle ki arkadaşların istifasını alarak arkadaşlar, yönetici arkadaşlar istifa ediyor. Şu demek değildir. Aynı arkadaşlar tekrar yönetime devam edebilir. Burada il başkanı atamasında veya ilçe başkanı atamasında dışarıdaki arkadaşlara da bir fırsat verilmiş oluyor. Yani yönetimin dışındaki insanların da il başkanı olma veya merkez ilçe başkanı olma önü açılıyor. Mesela Erzincan'da biz bunu yaşadık. Erzincan merkez ilçe yönetimi istifa ederek il yönetiminden bir arkadaşımız merkez ilçe başkanı oldu. Eğer o yönetim istifa etmeseydi Mehmet Bey ilçe başkanımız olamayacaktı. Erzincan'a has bir olay değil bu. Genel merkezimizin tavsiyeleri doğrultusunda Türkiye'de il ilçe başkanları, kademe başkanı, belediye başkanlığı için veya farklı bir belediye meclis üyeliği için istifa ettiğinde bu tür uygulamayı yapıyoruz. Biz Bayburt'ta yaptık aynısını. Yeni il başkanımız atandı. Erzincan'da merkez ilçe ataması bu şekilde yaptı. Şimdi il ataması. Ben bu temayül yoklamasını yapıp Ankara'ya gideceğiz. Sadece temayül yoklaması şey değil tabii. Olmazsa olmaz değil. Farklı siyasi dinamikler vardır. İşte bizlerin görüşleri, milletvekilimizin görüşleri, belediye başkanı adayımızın görüşü, eski belediye başkanımızın görüşü, sivil toplum örgütlerinden fikir alacağız. Ben bir gün boyunca bu şekilde bir çalışma yapacağız. Erzincan'ımız için en güzel bir kararı almak için uğraş göstereceğiz. İnşallah il başkanı olmak isteyip de olamayan arkadaşlarımız da telkinde bulunacağız. Aynı yönetimde bulunsunlar diye birlik beraberlik içerisinde bu işi götüreceğiz.
Sayın Vekil, temayül sonuçları Erzincan'da mı açılacak, Ankara'da mı açılacak?
Temayül sonuçları Ankara'da açılacak.
Yani bunun bilgisine ulaşabilecek miyiz?
Ulaşamayacaksınız.
Tamam, teşekkür ederim.
3 aday var değil mi efendim?
Yani şöyle bir şey, biz aday isimlerini söylemiyoruz. Yani şu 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 adaylar diye. Aday olmak isteyen herkes ben de il başkanı olmak istiyorum diyebilir. Veya ben il başkanı olmak istiyorum demeyen bir kişiyi de yönetici arkadaşlar ismini yazabilir yani. O yüzden bir matbu kağıtla şeyi soruyor. Ama şu anda Beşir Buyruk Beyefendi, Enis Başakın Beyefendi ve Burhan Çakır Beyefendi üçüsü bize ifadede bulundular. Biz il başkanı olmak istiyoruz diye. Başka da kimse ulaşmadı şu anda bize. Tamam.
Teşekkürler.
Mart yerel seçimlerinden dolayı Türkiye'miz Yerel seçimlere giderek inşallah AK Parti belediyeciliğini tekrar Türkiye'de yaşatmak için, Erzincan'da yaşatmak için bir süreç başlatmıştır. Ve Erzincan Belediye Başkan adayımız belli olmuştur. İl Başkanımız Erzincan'da belediye başkan adayı olmuştur. Kendilerini tebrik ediyorum. Ve şu anki belediye başkanımız Yüksel Bey'e de Erzincan'ımıza yapmış olduğu hizmetlerden dolayı kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten Erzincan vizyonuna bir vizyon katmıştır. Bu başarılı çalışmaları Erzincan hiçbir zaman unutmayacaktır. Ve bayrağı devralacak arkadaşımız da aynı doğrultuda inşallah Yüksel Bey'in yapamadığı ve Erzincan'ın ihtiyacı olan şeyleri de Cemalettin Bey inşallah yapacaktır. Ben şimdiden kendilerine başarılar diliyorum. Değerli arkadaşlar, bu yapacağımız olay Erzincan'a has bir olay değildir. Genel merkezimizin almış olduğu karar neticesinde hangi ilde, hangi ilçede il başkanı veya ilçe başkanı istifa ederse mahalli idareler seçimleri için o yönetimin istifasına başvuruyoruz. Kendilerinden ricada bulunuyoruz. Yeni yönetim oluşturmak için, yeni il başkanı atanan arkadaşın elini daha kolaylaştırmak için yeni atanacak il başkanına bir fırsat vermiş oluyoruz. Biz Bayburt'ta bu işlemi geçen hafta tamamladık. İnşallah bir hafta içerisinde de Erzincan'da yeni il başkanımız belli olur, yönetim belli olur ve seçimlere hızlı bir şekilde giriş yapmış oluruz.
İsmim Mehmet Beşir Buyruk.
Arkadaşlar açılırsanız
Saygıdeğer arkadaşlarım, 2003 yılından beri teşkilatta görev yapmaktayım.
bir şöyle açın da görsünler.
11 yıldır bu işi yapıyorum, devamlı yapıyoruz. Son 5 yıl için de Tanıtım ve Medya Başkanlığı, İl Başkan Yardımcılığı yapmaktayım. Evliyim, iki çocuğum var, esnaflık yapıyorum, optisyenim. Teşekkür ederim, sağ olun.
Beşir Bey'e teşekkür ediyoruz. Şimdi ise Burhan Çakır. Ha pardon. Ben mali müşaviri Enis Başak'ın beyefendiyi mikrofona davet ediyorum. Buyurun.
Kıymetli milletvekilim, kıymetli aday arkadaşlarımız, kıymetli il başkanım, belediye başkanlarım, kıymetli il ve ilçe teşkilatımızın güzide mensupları, hanım kardeşlerim ve ak gençler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bendeniz kardeşiniz 1964 yılında Erzincan'da doğdum. İlk, orta ve lise tahsilimi Erzincan'da yaptım. 1985 yılında Selçuk Üniversitesi Eğitim Fakültesi İngilizce bölümünden mezun oldum. Askerliğimi yedek subay olarak yaptım. Ticaretle uğraşıyorum. Evliyim, 3 çocuğum var. Muhterem kardeşlerim, bendeniz kardeşiniz yıllardır Erzincan'da siyaset yapıyorum. 1993 yılında Erzincan'da Refah Partisi İl Yönetim Kurulu üyeliği, İl Başkan Yardımcılığı, 1994 yılında yapılan mahalli idareler seçiminde Erzincan Belediye Meclis Üyeliği, akabinde malumunuz bizim siyasi çizgimizde inişler çıkışlar var. Sonra Fazilet Partisi, Fazilet Partisi'nde yine bendeniz kardeşiniz İl Yönetim Kurulu üyelikleri, akabinde tekrar bir iniş ve çıkış Saadet Partisi, Saadet Partisi'nde 2002 yılında ikinci sıra milletvekili adaylığı, İl Yönetim Kurulu üyeliği, Saadet Partisi'nde il başkanlığı, GİK yani Genel İdare Kurulu üyeliği, daha sonra Has Parti'yi kurunca bendeniz Has Parti Genel Merkez Kurucular Kurulu üyeliği ve Erzincan Kurucu İl Başkanlığı yaptım. Türkiye'mizde gelişen siyasi olaylar neticesinde genel merkez olarak almış olduğumuz bir karar neticesinde malumunuz Has Partimizi kapattık ve siyasete AK Parti çatısı altında bütünleşerek devam etmeye başladık. Bendeniz Erzincan'da yapmış olduğum bu uzun yıllar içerisindeki siyasi hareket içerisinde Erzincan'ı köşe bucak dolaşmış bir kardeşinizim. İnşallah bilgi, beceri ve bu konuda almış olduğum terbiye üzere sizlerle beraber partimizin ve başbakanımızın hedefi olan 2023 vizyonda ve hedefine beraber çalışacağız ve inşallah beraber çalışmak için sizlerden kardeşinize destek talep ediyorum, saygılarımı sunuyorum, arkadaşlarıma da başarılar diliyorum.
İl Başkan Vekilim ve İl Yönetim Kurulu üyeleri, kıymetli Merkez İlçe Başkanım ve değerli yönetim kurulu üyeleri ve çok değerli Kadın Kolları Başkanım ve değerli yönetim kurulu üyeleri ve en çok da bu davanın onların omuzlarında yükselen değerli genç kardeşlerim, Gençlik Kolları Başkanım ve yönetim kurulu üyeleri ve hülasa dışarıdan buraya teşrif eden değerli yol arkadaşlarım, kıymetli yoldaş arkadaşlarım. Öncelikle sizleri en kalbi duygularımla selamlıyor, saygılarımı sunuyorum. Tabii ki bu kutlu yolculukta gerek Beşir Bey olsun, gerek Enis Bey olsun, hakikaten hiçbirimizin birbirimizden farkı yoktur. Biz Beşir Bey'le AK Parti'nin kuruluş gününden 14 Ağustos 2001 tarihinden bugüne kadar omuz omuza yürüyen bir ekipteniz. Dolayısıyla acısıyla, tatlısıyla 28 Nisan muhtıralarını yaşayan ve bizzat iliklerine kadar hisseden bir kardeşinizim. Ben aynı zamanda 12 Haziran 2011 tarihindeki genel seçimlerde ikinci sıra milletvekili adayı olan, evli ve iki çocuk babası olan, Atatürk Üniversitesi Muhasebe ve İşletme Fakültesi mezunu, aynı zamanda Erzincan Sosyal Bilimler Enstitüsü Hukuk dalında yüksek öğrenimini tamamlayan Erzincanlıyım. Erzincan'ın Tercan ilçesinden. Sonuçta sınırlarımız biliyorsunuz ilçeler de kapsıyor. Altınkent kasabasındanım. Bu harekatta başından beri hizmet eden ve her noktada görev yapan, başta Mali ve İdari İşler Başkanlığı, daha sonra sırasıyla Teşkilat Başkanlığı, Sosyal İşler Başkanlığı ve Halkla İlişkiler Başkanlığı yaparak en son 2011 tarihinde istifa ederek milletvekili aday adayı oldum. Daha sonra da milletvekili adayı oldum. Bu noktada Erzincan'da Sayın Bakanımızın da desteğiyle Erzincan'da tarihi bir rekor kırdık. Bu da tabii ki siz değerli yol arkadaşlarımızla bunları yaptık. Ben fazla sözü uzatmadan hepimiz birimiz için, birimiz hepimiz için barış içinde yarış olsun istiyorum. Sonuçta birbirimizin hiçbirinden farkı yoktur. Sonuçta bu dava hiçbir zaman yalnız kalmayacaktır. Aynı zamanda unutmadan söylemek istiyorum. Erzincan İmam Hatip Mezunlar Derneği'm. Bir dönem Erzincan Futbol İl Temsilciliğini yaptım. 7 yıl. Erzincan Spor Kulüp Başkan Yardımcılığı yaptım. Ve hülasa bugün de tekrar yine karşınızdayız. İnşallah Allah bizi utandırmaz. Bu harekat hiçbir zaman inşallah başsız kalmayacak. Üstad Necip Fazıl ne güzel söylüyor.
Diyor ki sen bir devsin, yükü ağırdır devin. Kalk ayağa dimdik doğrul ve sevin. Mehmet'im sevinin.